Doğan merhabalar, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim abicim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Öncelikle teşekkür ederim. E, röportaj davetimizi kabul ettin. E, sen Fransa'dasın, biz İstanbul'dayız. E, ama tabii kalpler beraber. Hem A milli takım kampına geldiğin zaman e, Türkiye havasını yeniden alıyorsun. E, biz de basın mensupları olarak e, tabii ki seni ve e, takım arkadaşlarını takip ediyoruz. Şimdi de burada buluştuk. E, ben tabii sorularıma geçeceğim. Ancak e, bugün e, ne yazık ki sarsıcı gelişmeler arka arkaya meydana geldi. İstanbul'da e, insanları korkutan, bizleri korkutan depremler e, meydana gelmişti. Onunla ilgili bir yorumunu almak isterim çünkü sen de Fransa'dasın ama birkaç saat önce seninle görüştüğümüzde sen de depremlere dikkat çekmiştin. E, aklının da bir köşesinde burası olduğuna inanıyorum.
Öncelikle abi beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, Size e, yayınınıza konuk olmak benim için gurur verici. Teşekkür ederim öncelikle. Ee, birkaç saat önce antrenmandan çıktığım zaman bir anda hani haberlere baktığım zaman takip ederken sosyal medyada hani İstanbul'da deprem olduğunu gördüm. Hani çok üzüldüm hani çünkü hani burası benim ülkem, benim yuvam. Hani oradaki öncelikli c- can kaybının olmamasını temenni ediyorum. Tüm herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hani inşallah hani can kayıpsız şekilde tamamlamasını te- temenni ediyorum. Öncelikle de geçmiş olsun.
Umarım. İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Ee, peki o zaman biraz daha röportajımızın konusuna giriş yapmak isterim. Yani futbola ve tabii ki de sana. Ee, Doğan Alemdar diye baktığımız zaman yani üç buçuk yıldır Fransa'dasın yanılmıyorsam. Ee, takvim yaprakları çok hızlı geçiyor. Zaman çok hızlı akıp gidiyor. E, tabii ki en başta gelişimini sormak istiyorum. Çünkü hem yaşın itibarıyla hem de e, gerçekten bence çok yetenekli bir kalecisin. A milli takımın havuzunda da yer alıyorsun. Bu noktada geçen üç buçuk yıllık zamanda e, kendini nasıl geliştirdin? Neler söylersin?
Yani öncelikle on sekiz yaşında buraya geldim. on sekiz yaşında Kayserispor'da bir sezon geçirerek otuz bir maçlık serüvenle bu buraya transfer oldum. Benim için gurur verici bir şey. Ama ben daha bir şey bir şeyleri başardığımı tabii ki biliyorum, farkındayım ama bu benim için hani daha çok istediğim için daha çok başaracağım şeyler olduğunu düşünüyorum. E, Buraya ilk geldiğimde tabii ki bir kültür farkı var, bir medeniyet farkı var, insanlar farklı, hani farklı bir Avrupa. Hani bu süreç benim için çok iyi geçtiğini düşünüyorum. Kendimi hem dışarıda hem futbolda hani bu yönde iki taraflı geliştirdiğimi düşünüyorum. Çünkü burada dördüncü sezonum dediğin, dediğiniz gibi üç buçuk sene oldu. E, bu, bu sezon sonunda bu, bu senenin Eylül ayında hani dördüncü senem olacak Fransa'da. Ee, Burada çok mutluyum. Buradaki düzenimi kurdum. Hayatım güzel, her şey güzel. Futbol konusunda gayet iyi gidiyor. Tabii ki de bir sakatlık yaşadım. Hani bunlar futbolda olabiliyor. Ama dediğim gibi hani bu süreçte dört sene boyunca, dört sezon boyunca hani kendimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Hem dışarıda hem futbol konusunda. E, Fransızca öğrendim. E, Fransız kültürüne ayak uydurmaya çalıştım. Takım içindeki, takım dışındaki. Hani her şekilde bence geliştirdiğimi düşünüyorum. Bu da bana bir artı şeklinde sahada yansıdığını da düşünüyorum. Hani böyle bir düşüncem var.
Tebrik ederim gerçekten. Ee, yani Fransızca öğrenmen ve oraya adapte olman da bence oldukça güzel bir e, netice. Çünkü daha önünde çok uzun yıllar var. E, Çok uzun bir kariyerim var. E, bunu sadece hani Rennes özelinde de sınırlamak istemiyorum. E, umarım önünde aynı şekilde açık olur. Peki e, Doğan, Haziran ayında ne yazık ki şanssız bir sakatlık geçirmişsin A milli takım kampında. Yani geri dönüşler gerçekten belki dile kolaydır ama icraatta çok da zordur. Çünkü bir tek onu sen yaşıyorsun. O sancılı süreci bir tek sen çekiyorsun. Bu açıdan baktığında yani en iyi haline dönebilmek için nasıl bir mücadele verdin? Özellikle mental anlamda kendini nasıl korumayı başardın?
Ya öncelikle hani bu sakatlığı yaşadığımda bir ilk önce kabullenmen gerekiyor. Hani o süreç çok zordu.
Hı hı.
Sakatlığı yaşadıktan sonra hani bazı kafanızda sorular oluyor. Futbola dönebilecek miyim? Tekrar futbol oynayabilecek miyim? Hani tabii ki de bu süreç benim için çok zorlu bir süreçti. Hani ama ben bunu bir pozitif yöne nasıl çevirebilirim diye e, hocalarımla, çevremdeki insanlarla arka, hani bir şekilde bunu pozitife çevirmeye çalıştım. Ve pozitife de çevirdiğimi düşünüyorum. Kendimi geliştirdiğimi. Ee, tabii ki de hani ameliyat sonrasında süreçte e, rehabilitasyon sürecinde çok zorlu bir süreçti benim için de. E, o süreçte ağrılarınız oluyor. Hani e, tekrar yürümeye çalışıyorsunuz. Ben iki ay boyunca hani bir buçuk yaklaşık, çünkü benim menisküs ameliyatı da olmuştum. E, bir buçuk ay boyunca hani değneklerle gezdim o zorlu süreçte. Hani çok zordu benim için.
Evet.
Hani sonrasında yürüme, koşma. Hani bunlar bir sanki küçük bebeğin bir doğuşu gibi, hani doğduğunuzdaki etaptan geçiyormuşsunuz gibi. Ama bu süreçte hani ben bazı insanlar altı ayda sağa dönebilir, bazı insanlar sekiz, bazıları futbolcular hani bu süreç kişiden kişiye değişkenlik gösterebiliyor. Süreçten hani bu süreç önemli. Hani önemli olan o sahaya döndüğün zaman hani o yüzde yüzünü verebilmek benim için. Ama ben bu süreçte e, dediğim gibi e, güzel bir süreç geçirdiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
E, futbol konusunda, dışarıdaki hayatım konusunda, yaşantım konusunda daha profesyonel şekilde, daha ileri şekilde e, bireysel antrenörümle, bireysel e, fizyoterapistimle hani daha iyi nasıl olabiliriz? Daha çok hani daha çabuk nasıl dönebiliriz? Hani birçok yaptığımız test sonucunda mesela yediğimiz besinlerde zararlı olan öğünler var. İşte hani onlara dikkat ettik. Yeri geldi ek takviye gıdalar aldık. Yeri geldik. Yani bir, bir yediğimiz yiyeceklerden kestik. Hani dediğim gibi bu süreç benim için hani pozitif yöne döndüğünü düşünüyorum. Çünkü benim futbol dışındaki yaşantım da yani beni bilen birisi olarak hani profesyonel olduğum için hani şimdi daha da çok profesyonel yaşıyorum.
Evet.
Ee, bu benim için çok artıya dönüştü. Ee, insanın kendi vücudunu bilmesi önemli bu konuda. Ee, ben de gayet şu anda hani kendim hani birçok bilgiye sahip olduğumu düşünüyorum. Her ne kadar bir profesör kadar olmasa da, bir fizyoterapist kadar olmasa da kendi vücudumu tanıyorum. Neye ihtiyacım, ne, neye ihtiyacım olduğunu saha içinde mesela fitness'ta. Hani o konuda kendimi yönlendirebiliyorum. Bu profesyonel sahibim. E, tabii ki bazı sakatlıklar biliyorsunuz ki hani futbolculara tecrübe katabiliyor. Ben de bu tecrübe kazandığımı düşünüyorum. E, zorlu bir süreçti ama sonunda hani güzel olacağını biliyorum. Hani hedeflerim doğrusunda, hedeflerim olduğu için hani her gün daha çok çalışan, hani çalışmakla yani çalışma yetinmeyi bilmeyen birisiyim öyle söyleyeyim. Çünkü e, çalışmayı çok seven birisiyim. E, futbol içinde olsun, fitness'te olsun yani günlük e, kulüpte vaktini geçiren birisiyim.
Çok güzel.
E, bence bunun da bana artı yönde döneceğine inanıyorum yani. Buna inanarak yani hani her gün hayalim doğrultusunda e, çalışmaya daha çok devam ediyorum.
Şu an kendini nasıl hissediyorsun peki? Yani bu sakatlık dönüşünde e, baktığın zaman yani yüzde yüz hazırım diyor musun?
Ya tabii ki yüzde yüz hazırım şu anda. Evet. Hani maç oynamak istiyorum.
Hı hı.
Ee, tabii ki bu süreçte hani biliyorsunuz ki bizde e, Ren Kulübü'nde beş tane kalecimiz var. E, bu süreçte A takımda oynayamıyorum. Ama bu süreçte altyapıdaki e, rezerv takımda arkadaşlarımız var, kardeşlerim var. Onlarla maç oynamaya gidiyorum. E, orada da iki maç oynadım. Gü- Hani maç tecrübesini tekrar yakalamak için. Çünkü geçen seneden biliyorsunuz ki e, Tura'da bir sezon geçirmişliğim var. otuz beş maçlık serüvenim var.
Evet.
Hani bu biraz daha artı yöndeydi. Çünkü hani sakatlık yaşadığın zaman siz son se- gele yani geçen sezon bir oynadınız yani. Hani bu kaleci için de tecrübe bence çok önemli. Hani gelecek sene için yani kendimi hazırlıyorum diyebilirim şu anda.
Hı hı, kesinlikle. Yani istikrarın olması bence de çok önemli. Hatta e, az önce dediklerinde dikkatimi çekti. Şimdi mesela Rennes e, Ocak ayında Samba için on dört milyon euroluk bir bonservis ödemesi yaptı. E, yani önemli bir transfer yaptılar. Keza kalede ciddi bir tecrübe var. Mandanda e, yani zaten yıllar öncesinden dahi herkesin çok yakından takip ettiği bir kaleciydi Mandanda. Bu noktada şu an A takımda beş tane kaleci görüyoruz Doğan. E, doğal olarak sen de bu isimlerden bir tanesisin. Şu an Rennes'deki rekabet durumu nedir mesela? Hem kendi açından nasıl yorumlarsın hem de e, takımla alakalı.
Ya tabii ki benim geldiğimde hani sezon planlamasında dört tane kaleci vardı. Benle birlikte beş oldu, sakatlıktan geri döndüm.
Evet.
Evet, rekabet çok kuvvetli ama zaten bu rekabet hani bizim performansı artıran bir şey. Hani o yüzden zaten benim için değil hani diğer kaleciler için de hani bir rekabet e, olmasını her takım için bir pozitif yönünde performans olduğunu düşünüyorum. Hani bu yönde düşüncelerim.
Peki şöyle bir geriye dönüp baktığın zaman Fransa'daki en değerli maçın hangisiydi?
Ah, Fransa'daki en değerli maçım bence ya birkaç tane maç söyleyebilirim aslında.
Hangileri?
Konferans Ligi oynadığımız ilk sene geldiğimde Konferans Ligi oynadığımız e, Leicester City maçı. O maçı söyleyebilirim. O maç benim için unutulmaz bir atmosfer vardı ve atmosfer kendi evimizde oynuyorduk. Kazanmıştık ama önceki maçı kaybettiğimiz için turu geçememiştik. Ee, sonrasında e, deplasmanda oynadığımız on sezon yine e, Strasbourg maçı diyebilirim. Hani o maçı da unutamıyorum. Hani o maçta güzel performans sergilemiştim. Ee, ve sonrasında bunun ikisini söyleyebilirim yani. Yani cidden.
Yani Leicester City ve Salzburg karşılaşmaları.
Evet, ilk sene, ilk sene biri Konferans Ligi'nde, biri de e, Lig, Lig birde.
İnşallah daha da iyileri gelir senin adına.
İnşallah, teşekkür ederim.
Peki ya şimdi şunu da merak ediyorum. Dedin ya on sekiz yaşına transfer oldum, Fransa'ya geldim. Ya o zamanki Doğan'ı bir düşünmeni rica edeceğim. Ve bir de şimdiki e, Doğan Alemdar'ı düşünmeni rica edeceğim. Yani kendini e, ya bu açıdan baktığın zaman iki Doğan arasında nasıl farklar var? Bize neler söylersin?
Ya şöyle söyleyebilirim. Futbol açısında hani bence kalede daha ol- daha olgun bir Doğan var.
Evet.
Ee, ve bu sakatlığında bence kaledeki duruşuma, e, performansıma e, daha olumlu etki, etkide kattığını da düşünüyorum. Bazen insanların yaşadıkları şeyler olgunluk katıyor biliyorsunuz ki. Hani ben de bunun böyle olduğunu düşündüğüm için bana da bir şeyler kattığını düşünüyorum bu sakatlığımın. Ee, ama kalede daha olgun bir Doğan var diyebiliriz.
Güzel. Güzel bir yanıt. Ee, peki Doğan, net bir soru sormak istiyorum sana. Yani Türkiye'yi, Süper Lig'i özlüyor musun?
Evet. Ya Türkiye benim yuvam, Türkiye benim evim biliyorsun ki abi. E, tabii günün birinde tekrar hani geri döneceğim oraya. Sonuçta Türk'üm. Hani e, Türk olmaktan da mutluluk, gurur duyuyorum. Onunla başarmak istediğim şeyler var. E, bunların hiçbirini başarmadım. E, ve hedeflerim doğrultusunda bunları başardığımda yani günün birinde illaki döneceğim Türkiye'ye.
Ya o zaman ya, o- kısa ve orta vadede hedefim Avrupa'da devam etmek diyorsun galiba. Yanlış anlamıyorum değil mi?
Ya daha başarmak istediğim tonla bir şey var, hayallerim var. E, günün birinde İnşallah döneceğiz.
Umarım. E peki şimdi iki bin yirmi altı Dünya Kupası doğal olarak hepimizin hayali, e, Amerika'da düzenlenecek olan ve tabii A milli takımın orada olma ihtimali de hepimiz için e, çok güzel bir heyecan barındırıyor. E, bu noktada tabii ki e, ister istemez yani sen de mutlaka o kadronun içerisinde olmak istiyorsundur. A milli takımın orada olmasını da istiyorsundur. Bu açıdan peki e, milli takımla ilgili ve kendine dair nasıl bir yorum getirirsin?
Ya Dünya Kupası sonuçta hani çocukluktan beri hani bizlerim e, benim benim gibi e, futbolcu olmak isteyen kişilerin hayali, hani orada olmayı herkes ister. E, Dünya Kupası dünyanın en büyük en büyük e, turnuvası, en büyük organizasyonlarından biri zaten. E, ben de orada Türkiye milli takımım ile hani orada formayı terletmeyi tabii ki çok isterim. Hani tü- bundan da gurur verici, daha gurur verici bir şey olamaz benim için. Ee, inşallah da orada olmayı çok isterim. Ee, ve inşallah da takımımız orada olur. Ve biz orada da en iyi şekilde ülkemizi temsil edeceğimize de inanıyorum zaten. Çünkü hani Euro iki bin yirmi dörtte bunu gösterdik. Bence bir Euro, e, bir Dünya Kupası e, iki bin yirmi altıda bunu güzel bir şekilde başaracağımıza inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ederim Doğan. Ee, Umarım her şey gönlünden geçtiği gibi olur.
Ben teşekkür ederim.
Ee, A milli takım sürecinde de inşallah hem gönlünden geçtiği gibi olur hem de doğal olarak zaten o şekilde olursa da milli takıma da ciddi katkılar verebileceğini de düşünüyorum. E, bence o potansiyelde sahipsin.
İnşallah, çok teşekkür ederim abi.
E, tekrardan bu röportaj için sana teşekkür ediyorum ve e, Fransa'da e, Rennes'de başarılar diliyorum.
Ben çok teşekkür Ben çok teşekkür ederim abi. Kendine iyi bak. Şu, size de iyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.